Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan, ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşkı öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı, ey hırsızlığa da değen. Hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Hazreti Mevlana. Hazreti Mevlana'nın bir şiiriyle selamlıyoruz Kahramanmaraş'ımızı. Selam olsun, rahmet olsun. Hazreti Mevlana'nın şiiri ifadesi aslında doğru bir ifade değil. Onu düzeltelim. Çünkü Hazreti Mevlana şiiri olmaz, nutk-ı şerifi olur.
Şairin yazdığından şiir diye bahsedilir ama Evliya-i Kiram Hazarat'ının söylediği şiire bile benzese nutk-ı şerif demek lazım. Niye? Edeben, usulen, erkana uygun olsun diye, değil mi? Olması gereken bu. Hazreti Mevlana şairlik iddiası olan bir zat değil ama şiir söylemiş. Bu kadar. O bir şair değil. Çünkü diyor ki yaşadığım çağda, bulunduğum dönemde şiir geçer akçeydi. Şiirle söylenenin tesiri oluyordu da onun için ben şiir söyledim. Yani şiir Hazreti Pir'in söz anlaşılsın diye, dinlensin diye, tesiri olsun diye başvurduğu bir araç. Ha, öyle mısraları vardır ki binlerce şairi cebinden çıkartır. Orası ayrı. Ama Hazreti Mevlana şair değildir. Tıpkı filozof, hümanist falan olmadığı gibi. Kim Hazreti Mevlana? Kendisi söylüyor. Men bende-i Kur'anem ger can darem. Men hakirehi Muhammed muhtarem. Bitti. Bu kadar. Ben ömrüm oldukça Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağının tozuyum. Kim bundan başka bir söz nakledecek olursa benden, o sözden de şikayetçiyim, o sözü söyleyenden de şikayetçiyim, ben bundan ibaretim diyor. Böyle. Hazreti Pir, malumunuz büyük bir mutasavvıf ama büyük bir fakih, bir alim, pek çok şey var. Hazreti Şems'in gelişiyle beraber mevzu biraz başkalaşmış. Hani Hazreti Şems mi Mevlana'nın mürşidiydi, Mevlana mı Şems'in mürşidiydi, vaziyet neydi, aralarındaki hukuk niceydi bilmiyoruz, Allah bilir. Ama işin ehli diyor ki Hazreti Mevlana fitili ve yağı hazır bir kandil gibiydi. Hazreti Şems geldi, o kandili tutuşturdu. Sonra çıkan yangınla kendisi de yandı. Bilmeyiz nasıldır, nicedir. Azıcık okuyuvermek lazım. Bakın şu zaman çok güzel yağmur yağıyor. Farkında mısınız? Oradan gözüküyor. Cam açayım mı size? Bakın. Çok güzel bir yağmur yağıyor İstanbul'da. Allah Allah. Bayılıyorum. İpil, ipil bir yağmur yağıyor. Ağaçların hışırtıları. Allah Allah. Allah Allah. Ya, mutfaktayız. Sakin ol şampiyon. <laughs> Evdeyiz. Şimdi Hazreti Mevlana'nın kitapları dedik. Yani şu içinde bulunduğumuz zamanla bak bunun içinde bir vesile olsun. Şimdi Hazreti Mevlana bizim diyoruz. Kabul. Aa, Batı'da insanlar Rumi adıyla tanıyorlar. Çok fazla kitaplarını okuyorlar falan. E, tamam. Peki biz ne yaptık? Mesnevi Şerif'i kaçımız okudu? Fihi Mafih'ten kaçımızın haberi var? Mektubat bir bakıldı mı şöyle?
Arz edebiliyor muyum? Yani Hazreti Pir'in şöyle bir eserlerine de bir bakıverelim. Ne yazmış, ne söylemiş. Kendisi hakkında yazılanlara bir bakıverelim. Kimmiş, nereden gelmiş, nereye gitmiş. Sevelim ama sevdiğimizi azıcık da tanıyalım. Yani gerçi çok sevip sevdiğini hiç tanımamak Türk olmanın şartlarından birisi gibidir ama hadi gelelim bu şartı birazcık tersine çevirelim. Hem tanıyalım hem sevelim. Yani Hazreti Pir'i tanımak için bir dizi çekilmesini beklemeyelim. İnşallah çekmezler. Aman aman şeytan kulağına kurşun, kimse öyle bir şey yapmasın. Birisi çıkar bir dizi çekiverir de eyvah eyvah deriz, eyvah eyvah deriz. Hazreti Pir'in bir başka şiiriyle devam edelim. Demedim mi? Diyelim. Etme dedik. Bu defa da demedim mi diyelim. Onunla bitirelim. Şu dizi meselesi yanlış anlaşılmasın ama hani güzel diziler çekiliyor. İşte tarihimiz filan. Kasteden işler çok fazla yapılmamaya başladı. Hamdolsun anlatan. Yalnız bir şuna dikkat edelim. Ne olur? Bu diziler biz tarihi öğrenelim diye çekilmiyor. Sadece oraya bir merak doğsun oradan. Çünkü dizi tarihi gerçekliği anlatmıyor. İşte Payitaht Abdülhamit de öyle, efendim Kuruluş da öyle, Diriliş de öyleydi. Gerçeklerden birazcık harekete çıkarak, yola çıkarak gerçeklerden, efendim senaristin ufkuyla, reyting derdiyle, efendim nasıl biraz daha seyirlik hale gelir kurgusuyla falan bir harman yapılıyor. Oradakilerin hepsini birebir tarihte yaşanmış gerçek zannetmemek lazım. Yani Payitaht Abdülhamit'i seyrettiğimiz vakit Abdülhamit Han hakkında bilgi sahibi olmayız. Abdülhamit Han'a bir sevgi sahibi oluruz. Bilgiyi nasıl olacak? Oturup okuyarak, o dönemi okuyarak. Hazretin başa geçişi, tahttan indirilişi, birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, İttihat ve Terakki, arada olanlar, yaşananlar, Balkan Harbi, Balkan, bütün bunları böyle birazcık bir okumaya vesile olsun. Ya ben çok sevdim bu adamı. Acaba gerçekte nasıl yaşanmış bunlar? İşte dizi bu işe yarar. Yoksa anlamaya değil. Bizim bir arkadaş var, Karadenizli. Nenem diyor, yaşlı. Dizide seksen küsur yaşlarında bir Laz nene. Dizide yaşananları gerçek zannediyormuş. O dirilişi seyrediyor. O an diyor sanki yaşanıyor. Bize de bir pencere açılmış. Biz de oradan o an yaşananları seyrediyoruz filan. Diyor ula uşağım diyormuş. Ha buraya ölmek bir şey değildir de. Ha bu işin sonunu göremeden gideceğim, ona yanar. <laughs> Dizi de uzuyor ya böyle sündür sündür Allah sündür.
Bir gün bakmış dizinin başrol oyuncusunu banka reklamında görünce, ha bu uşak da bıraktı cihat işlerini filan, para pul peşine düştü canım sıkılar demiş. Aa, bak kızıyor anne, gerçek zannediyor. Hacı anneler gerçek zannedebilir de biz bilelim. Onlar gerçekte öyle yaşanmadı. Bir başka bir şeyler var. Neyse. O sebepten diyorum Hazreti Mevlana'nın hakkında inşallah çıkıp da bir dizi çekmeye kalkmazlar. Maazallah o dizidekileri gerçek zannederiz. Mesela Yunus'a dizi çekerler. Yunus'u Taptuk'un kızına aşık ederler. Biz de zannederiz ki aa, Yunus Emre aslında Tapduk Emre'nin kızına aşık olduğu için tekkeye gidip geliyormuş. Hadi oradan. O kadar. Diyor ki Hazreti Pir, oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim? Bir gün kızsan bana, alsan başını, yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim. Demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma? Demedim mi sana yaraşır otağı kuran benim asıl? Onu süsleyen, bezeyen benim. Demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim, senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar senin? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi? Türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi? Yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle. Bunları sana hep demedim mi? Evet. Hazreti Mevlana'nın A. Kadir tercümesiyle Türkçeleştirilmiş bir başka şiiriyle sizlere Allah'a ısmarladık demiş olduk. Bir başka programda görüşünceye değin aziz Kahramanmaraşlı dostlar, hepinizi Allah'a emanet. Kahramanmaraşlı diyorum ama Kahramanmaraş'ta yaşayıp başka bir yerli olan dostlar da vardır. Ya da Kahramanmaraş dışında bu yayını takip edip seyreden dostlar da var. Onların hepsine birden Allah'a ısmarladık. Bize her yer Kahramanmaraş. Allah'a emanet olun. Eyvallah.